iki bin on dokuzdaki bu kapasiteden sonra yaptığımız iyileştirmelerle beraber iki bin yirmi iki yılının ilk sekiz ayında daha önce yıllık dokuz yüz altmış dokuz olan kısırlaştırma sayısı iki bin beş yüz altmışa çıkmıştır. sekiz ayda iki bin beş yüz altmış, yıllık üç bin hedefimiz var. Yani binin altındaki kısırlaştırma sayısı üç yılda üç katından fazla artırılmış oldu. Sokak Hayvanları Koruma Birliği adı altında bir birlik kuruldu. Tüzüğü yayınlandı. Şu anda onun tüm ilçelerimizin, beldelerimizin ve özel idaremizin üyesi olduğu bir yeni yapılanması ile ilgili süreç devam ediyor. Amacımız böyle bir tesisi de Kütahya'ya ka-, kazandırdığımızda her hayvanın bulunduğu bölgede tedavisini ve kısırlaştırmasını sağlamak. Dolayısıyla bugüne kadar Kütahya Belediyesi'nin üzerindeki yoğunlanmış, yoğunlaşmış yükü azaltmaktır. Gördüğümüz projede Sayın Cumhurbaşkanımızın kıymetli
Resulallah, esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah, esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin, velhamdülillahi rabbil alemin.